Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Daha yeni güncel bir piyasa analizi çekmiştim ama bir yanlışlık olmuş arkadaşlar. O yüzden onu sildim. Ee, şu an yeni bir güncel piyasa analizi çekiyorum. Doge, Shiba ve Chiliz analizi şu an yayında. Ee, yani yükleniyor. Birazdan birlikte yayınlarız bunu. Bildirim açık olanlara anında bildirim gidecektir. Ee, evet, şimdi şöyle kısa bir değerlendirelim. Sabah videoda belirttim. Sabahki videoda belirttiğim alım emirleri vardı. Onlar geldi. Şu üç coin'in alım emri sabah belirtmiştim. Bunlar geldi arkadaşlar. Güzel. Ee, onun dışında daha önce gene Twitter'dan belirttiğim alım emirleri vardı. Bunlar geldi. İşte şunların geldi ve bunların hepsini artık son sepetimizi yaptık. Yani bundan sonra bir süre sepet yapmam. Burada zararda olanlar var, karda olanlar var. Ama totalde sepete şöyle baktığımızda, sepet olarak baktığımızda şu an yüzde iki gibi bir zararda. Ee, yani çok büyük bir zarar değil yüzde iki bu piyasada. Ee, tutmaya devam ediyorum. Yükselişin geleceğini, yükselişin devam edeceğini düşünüyorum bu sepeti. Burada alım emirleri. Hani hiçbir şey ya. Sabahki videoyu izlediysen sadece hiçbir şey yapmayıp e, sabah çektiğimiz videoyu izlediysen, evet şu an biraz internetim yavaş. E, sabah çektiğim videoyu izlediysen şu üç coin'den vurman lazım. üç coin'in üçü de şu an bildiğim kadarıyla karda. B T C düşüşe devam ediyor. B T C'nin güncel destek alanı arkadaşlar e, elli sekiz bin, elli altı bin, elli yedi bin B T C'nin güncel destek alanı. Yani elli yedi bin, elli sekiz bin bandı B T C'de sağlam bir destek alanı olduğunu konuşabiliriz arkadaşlar. Şöyle alta doğru baktığımız zaman R S I'da çok fena bir dip yaptı B T C. Ee, şu an R S I'da e, yirmi yedi seviyesinde falan, yirmi yedi kırk falan. Ee, yani bu tür B T C'nin R S I'daki bu dip, bu tür dipleri arkadaşlar çok iyi alım fırsatları olabiliyor değerlendirmek için. Bilginiz olsun. Ben alım fırsatlarını değerlendirdiğimi düşünüyorum. Artık bir süre daha bekleyeceğim. Bir süre yeni alım yapmayı düşünmüyorum. Belki sepette çok ciddi yüzde otuzun altında zarara girenlere yavaş yavaş eklemeler yapabilirim. Ama onun dışında sadece al sat, yani trade yapmaya ve alım fırsatlarını değerlendirmeye devam edeceğim. Trade, trade amaçlı, sepet amaçlı bu kadar sepet yeter. Yani dört tane altcoin sepeti, üç tane de Metaverse sepeti yaptık. Yeter. Toplamda yedi sepet. Paramız da sınırsız değil. Para da bir yere kadar değil mi? Değerlendirenler değerlendirir. Değerlendiremeyenlerin kendi bileceği iş. Yani diyebilecek bir şeyim yok. Daha önceki sepetlerden alım yerlerime yakın olanlar var. Gösteriyorum yani. Mesela şu kısım. Evet, internet biraz yavaş. Şu, şurada gördüğünüz kısım alım emirlerime yakın olanlar. Bunu önceki videolarda gösterdim. Önceki sepet videolarda sepetlerden bahsettim biliyorsunuz. Bu alım yer, yerlerime yakın olanlar, zararda olanlar var. Bunlara bakabilirsiniz. Bunları değerlendirebilirsiniz. Bunlar e, alım yapmak isteyenler için ipucu, fırsat olabilir diye düşünüyorum. E, B T C'de ne zaman korkmalıyız? Hocam B T C'de tası tarağı ne zaman toplamalıyız? E, baktığımda B T C günlükte Bollinger orta bandının altı, yani günlükte M A yirmi bandı diyoruz biz buna. E, haftalıkta pardon. Altında bir kapatma yapmadığı sürece şu an için orası da nereye denk geliyor? E, kırk dokuz bin bandına falan bekliyor. kırk sekiz diyelim hatta düz biz ona. B T C kırk sekizde haftalık bir kapatma yapmadığı sürece bir sıkıntı görmüyorum arkadaşlar. Yani B T C kırk sekizlere iğne atabilir, sert hareketler yapabilir, sert düşüşler yaşayabilir, çok sert yataya bağlayabilir falan. kırk sekiz altında iki tane hafta kapatmadığı sürece ben piyasada olumlu olmaya, yükselişin devam edeceği görüşünü korumaya devam ediyorum. Ee, bazen düşüşlerde, sert düşüşlerde video için müsait olmayabiliyorum arkadaşlar. Anlarsınız yani sonuçta insanız, her zaman müsait olmayabiliyoruz. Ama en azından e, Twitter'dan takip edenler zaten biliyor. Twitter'dan analizlerimi paylaşmaya e, gayret ediyorum. E, ilgilenen arkadaşlarımız, yani beni takip eden, neden video atmadın diyen arkadaşlarımız Twitter'daki görüşlerime bakabilir diye düşünüyorum. Güncel destek elli sekiz bin elli yedi bin bandı, güncel direnç altmış üç bin beş yüz bandı. Şu an B T C'de takip etmemiz gereken dört saatlikte bütün hareketli ortalamaların altındayız. Onun dışında şöyle dört saatlikte baktığımız zaman B T C'de E M A Ribbon'da e, ne durumdayız? E M A Ribbon'ın dead cross oluşmuş durumda. Yani B T C'de bir süre daha durumlar can sıkıcı olmaya gidebilir ama e, bugün Twitter'dan da yazdım. Ben maksimum artık on Aralık'a kadar B T C'de bir yetmiş iki K beklentim var. Bakalım gelecek gelmeyecek, bunu birlikte göreceğiz. Belki de yanılıyorum, belki hata yapıyorum. Bunun hep birlikte e, tespitini birlikte yapacağız arkadaşlar. Yani bu dört saatlikteki belki yataya bağladığı için E M A Ribbon'da Golden Cross oluşmuş. Daha önce burada da oluştu ama çok bir faydası ya da zararı olmadı. Çünkü e, yatay dönemlerde çok etkili olmuyor. Şu an bu aralığı takip edeceğiz yani. Ben gene size muhakkak bildirimde bulunurum. E, günlük grafikte şöyle baktığım zaman günlük grafikte Bollinger orta bandının altındaydık sabah zaten videoyu çektiğimde. Sabahki videoyu izleyenler zaten şu an kazançlı olması lazım. dört tane altcoin verdim. üç tanesi alım yerine geldi. Milimetrik. Bir de ben şunu sevmiyorum zaten arkadaşlar, bakın. Ben almadan önce söylüyorum. Diyorum ki şu fiyata gelirse alım yaparım. Bazıları gibi fiyat aldıktan sonra söyleyip sizlere yükselttirmiyorum o coin'i. Yani şunu da yapabilirim arkadaşlar. Şu seviyede şunu aldım. Sonra siz alırsınız. Yükselir ve derim ki aa yükseldi bak. Ama ben bunu yapmıyorum. Ben almadan önce alacağım yeri söylüyorum. Ve oradan alım yapıyorum. Günlük Bollinger alt bandından da bir tepki geldi. Bu da güzel bir durum. Ee, onun dışında günlükte hareketli ortalamalar bazında değerlendirdiğimizde E M A Ribbon'da şöyle baktığımızda arkadaşlar e, alt noktasını da test ettik. Yani günlükte elli sekiz bin altında kapatma gelirse biraz daha böyle süreç bir iki hafta daha sıkıcı olarak ilerleyebilir. elli sekiz bin altında günlük kapanışlar gelirse süreç biraz daha sıkıntılı olarak ilerleyebilir ama onun dışında benim gene yükseliş beklentim devam ediyor. Bunda da bir sıkıntı yok yani. Genel olarak bu tür düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendiriyorum. Bugün Twitter'dan da yazdım. Ee, sık sık Twitter'dan yazmaya, video çekip sizlere bildirimde bulunmaya çalışıyorum. Evet, bu yüklenmiş. Bunu yayınlayalım. Bildirim açanlar anında bildirim gitsin. Ee, değil mi?
Bildirim gitsin. Bak dört saniye önce yayınlandı. Şu an bildirim açık olanlar anında bunu izleyebiliyor. Güzel değil mi? Sizler de bildirim açık olarak açarak videolarda anında haberdar olabilirsiniz. Dominans grafiğine bakalım. Dominans grafiği yükselen trendini devam ettiriyor. Şu an kırk dört on seviyesi dominans grafiğinde bir direnç alanı arkadaşlar. Buradan red yemezse kırk beş yirmi beşe kadar gidebilir dominans. Ya dominansta şöyle bir şey olsa efsane olur. B T C buradan yetmiş iki K'yı sert bir şekilde zorlayıp dominansta da dört saatlikte bir W formasyonu var ya, şöyle bir formasyon. E, tadından yenmez ya. Efsane bize bir tat verir. Çünkü altcoin'lerde bu ne demek biliyor musun? Çok sert tekrardan yükselişler geliyor demek. Zaten yükselişler oluyor ama altcoin'lerde hepsi birlikte yükselmiyor. İşte zaman zaman bazı altcoin'ler, fırsat bulan altcoin'ler yükseliyor. Bizler de elimizden geldiğince sepetlerle, al satla hepsini değerlendirmeye çalışıyoruz. Şu anlık güncel fikrim bu şekilde. Bakayım videoyu kaç kişi bildirim açmış. Evet, bir dakikada on iki kişi bildirimini açıkmış demek ki. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Herkese bol bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Beni takip etmeye devam edin. Video